I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again.
Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte ıı, harika bir video ile karşınızdayız. Bugün L P S Meydan'ın ikinci bölümü geliyor. Ve tüm sorularımız L P S Bilgili Miniş'ten. Bugün sizlerle birlikte o kanalı benim en iyi ikinci dostum. Ee, üçüncü kurabiye L P S. Birincisi sürpriz arkadaşlar. Birinciyi söylemem. Çok gizli. <laughs> Ve bugün gördüğünüz gibi Kitiş, Kitiş'le ben varız. Arkadaşlar uzun süre video atamadık. Kusura bakmayın, çok işimiz vardı. Yani çok yoğun olduğu için Erva sadece haftada cumartesi ya da pazar gibi artık video atacak. Biliyorsunuz ki artık okullar açılıyor. Maalesef. Ha, şaka şaka ya şaka. He, tamam neyse. İşte bu nedenlerden dolayı çok fazla video atamayacağız. Her cumartesi ya da pazar video atmaya çalışacağız. Ve ikinci kanalım da var arkadaşlar. Topluluk kısmına şöyle yazarım. O kanala gidip de abone olursanız çok sevinirim. Sadece shortslar olacak orada. Ve her türlü yaşa uygun çünkü benim videolarım. Orada hem böyle çizdiğim şeyleri yapacağım hem de animasyon koymaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Orada belki YouTuber'lar serisi yapabilirim. O, o kanalımda o kanal da benim kanalım. Abone olursanız çok seviniriz. Bir tane video attım şu an. Ee, onu da izleyebilirsiniz ve like atabilirsiniz. Neyse. Haydi ilk isteğimize geçelim. Evet. L P S Bilgili Miniş'ten kendisini biliyor. L P S Bilgili Miniş. Hashtag L P S Meydan minişini fırında pişir. Sen istersin de biz yapmaz mıyız? Ayıpsın. Haydi o zaman görevimize geçelim. Kurban minişimiz gelebilir. Neden beni kullanıyorsunuz? Çünkü sen orijinal değilsin. Ama ben orijinalim. Ha tabii tabii sen orijinalsin. Ç- çünkü Erva'nın kanal minişi ve en güzeliyim. En tatlısı da Kitty. Neyse. E madem hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızın yanına geldik. Bakın en sevdiğim renk mor gibi bir şey. Lan. Bir yerinde dur. Aa! Miniş gözükmüyor. Daha doğrusu koyamıyorum. Şuraya koyacağım. Tamam, kapatıyorum. İyi misin orada? Hayır. Açayım dur. Bunun ışığı niye yanmıyor? Hoşçakalın. Evet arkadaşlar hazır. Fırıncı çok sıcak. Alamıyorum. Miniş de bayağı ısınmış bu arada. Evet. Hadi gidebiliriz. Ops. <laughs> Evet, şurada gördüğünüz gibi.
Evet, bir görevi başarıyla tamamladık. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki göreve geçebiliriz. Tekrardan aynı kişi demiş, bugün üç görev yapıyoruz. Bu videoda demek istedim. Evet. Miniş'le matematik sınavı yaptır. Sen istersin de yapmaz mıyız? Ayıpsın. Şimdi hemen geçelim. Şimdi ona sorular, ona sözlü yapacağız. Sözlü için kurban. <laughs> Peki. bin sekiz yüz çarpı bir. sıfır. Hayır. Yanlış. <laughs> beş bin sekiz yüz artı çarpı bölü sekiz. Bilmiyorum. <laughs> Tamam, geç sıfır aldın sen. Evet, son olarak minişini pencereden dışarı at demiş. Arkadaşlar bu görevi yapacağız ama minişi öyle bir sarkıtacağız ki bilemezsiniz. Çok kötü sarkıtacağız minişi. Kendi kutsallarımızla. <laughs> Neyse biz delireceğiz bu videoda. Bu yüzden hemen aklımızı kaybetmeden videoya geçelim mi biz? Ay eteğim çıktı. Ay ay. Ay al. Check out. Ha buradayım burada. Hadi o zaman kurban minişimiz gelebilir. Neden ben ya? Çünkü seni seçtik. Pikachu. Tamam ya, hadi başlayalım. Camımıza geldik. Açalım şimdi camı. Ups. Ups. Bir dakika. Arkadaşlar çok ses geliyor. Aç. Tam inşa attım. Atıyorum. Attım. Bakın elimde hiçbir şey yok. Attım bakın inşa arkadaşlar. Tamam, şimdi aşağıda bir yere düştü. Aldım. <laughs> Burada. Tabii ki de minişime böyle canice bir şey yapmam. Çünkü o da ne de olsa benim bir minişim ama sevmiyorum. Elimin haline bak. Anne. Ne siz görmeyin elimi ya. Sallamayın siz elimi. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha maalesef sonuna geldik. Kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuza like atmayı unutmayın. Ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, çocuk kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın, sizi seviyoruz.